Herkese merhaba. 28. gün egzersiziyle sizinle birlikteyim. Bugün 8. günün egzersizini tekrar edeceğiz. Fakat burada odaklanmamız gereken şey kesinlikle ve kesinlikle 8. günün egzersiziyle aynı olmamasıdır. Yani oradaki kontrol hedefiniz neyse burada değiştirmek zorundasınız. Her şeyden önce kendi kendinizle bir şeyi değiştirmelisiniz. Örneğin yeni bir şey görmek, hayatınızda yaşadığınız olaylara başka bir bakış açısıyla bakmak, kendi vizyonunuzu değiştirmek gibi konulara odaklanmanız gerekiyor. Anlayışınız ve bu konsantrasyonları algılamanız her zaman genişlemeli ve derinleşmelidir. Bu yaratıcı bir süreçtir. Dolayısıyla bu sizin direkt olarak gelişiminizi kolaylaştırır. Şimdi 8. gün konsantrasyon egzersizine geri dönüş yapıyoruz. Bugün olayların sonuçlarına odaklanarak kontrol etmeyi öğreneceğiz hep birlikte tekrar. Burada lütfen 8. gündeki konsantrasyon hedefiniz dışında başka bir konsantrasyon hedefine odaklanın. Ve göl kenarında oturduğunuzu ve bir yarış teknesi izlediğinizi hayal edin. Su önünüzde sakin ve arkasında dalgalar beliriyor. Bunu fark edin. Ağacın üzerinde büyüyen yaprağa bakın. Bu yaprak ağacın varlığının bir sonucu olarak orada. Ve şimdi bulutlar belirdi. Ve ilk yağmur damlaları yere düştü. Bu yağmur damlaları bulutun varlığının bir sonucu olarak düştü. Şimdi kontrol hedefinizin sonuçlarına odaklanın. Ve onların an itibariyle hayatınızda gerçekleştiğini görün. Eğer bu seçmiş olduğunuz hedefle alakalı geçmişte yaşadığınız negatif bir durum varsa şimdi an itibariyle bunları da değiştirin. Ve tamamen kontrol hedefinizin gerçekleştiğini imgeleyin.
Şimdi 7 basamaklı sayı dizisine odaklanın. 1, 8, 5, 4, 5, 1, 2. Gümüş renkli ışıkla bir ve bütün olduğunuzu imgeleyin. Şimdi 9 basamaklı sayı dizisine odaklanın. 1, 9, 5, 8, 1, 4, 2, 1, 0. Şimdi hem tüm dünyaya bakın hem de kendinize bakın. Yaradan'a, Yaradan'ın size baktığı gibi bakın. Ve böylelikle Yaradan'ın sizden ne istediğini anlayın. Yaradan'a bakın. Onun ışığını görün. Yaradan'ın ışığının dünyanın uzak olgularına sabitlendiğini görün. Ve sizin buradaki göreviniz dünyanın tüm olgularını kontrol etmek. Her şeyin uyumlu olduğunu görün dünyadaki ve daima uyumlu olacak şekilde dünyaların olduğunu gözlemleyin. Her tarafta uyum ve ahenk var. Yaratıldığınız andan bu zamana kadar tüm bu uyumu görün. Yaradan sizi yarattı ve siz de şimdi bu bilgiyle kendinizi tekrar yapılandırın ve başkalarının yapılandırılmasına yardımcı olun. Herkese evrensel refah sağlayın. Onu görün, imgeleyin. Şimdi herkes için yaratılan dünyaya refah içinde sahipsiniz. Bunu görün. Yaratılan her şeyle bir ahenk içindesiniz ve bu her şeye sahipsiniz hayatınızda.
Ve bu nedenle daima Yaradan'ın sizi yarattığı şekilde hayatınızı sonsuza kadar tekrar yapılandırın. Ve bunu yaptığınızı imgeleyin. Ve 28. gün egzersizimizin de sonuna geldik. 29. günkü videomda buluşmak üzere. Sonsuz sevgilerimle.